Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin. Seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ala ihvanihi minen nebiyyine vel murselin ve alel melâiketil mukarrabin ve ala ibadike salihin min ehli semavati ve ehlil aradin. Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmain. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ künnâ linehtediye levlâ en hedânallah ve mâ tevfîkî ve lâ i'tisâmî illâ billah. Aleyhi tevekkeltu ve ileyhi ünîb. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve rasuluhu la nebiyye ba'deh. Amma ba'du fe ya ibadallah usikum bi takvallah. İnna Allahe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad ketebna fi'z-zebûri min ba'diz-zikr ennel arda yerithuhâ ibâdiye's-sâlihûn. Sadakallahul azîm. Ve bellagana rasuluhun nebiyyül haşimiyyül kerim. Muhterem kardeşlerim, haftalardan beri ilmin meziyetiyle, faziletiyle ve kazandırdıklarıyla alakalı ana hususların üstünde duruyoruz. İlim dünyada da kazandırır, ahirette de. Manen ve maddeten yükselmenize sebebiyet verir. Onun için Hz. Adem Aleyhisselam'ın meleklere rüçhaniyetinin galebe çalmasının altında ilim ile mücehhez olması vardır.
Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a kadar takribi 124 bin tane peygamber gelmiş ve her peygamber insanların ilim ile mücehhez olması için gayret sarf etmiş ve bunu ifade etmişlerdir. Peygamberlerin gelişinin ana gayelerinden bir tanesi insanları cehaletten kurtarmaktır. Hazreti Adem ve alleme Adem'el esma'e külleha ile serfiraz ve peygamberlik zincirinin son halkası olan Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a da Cenab-ı Hakk'ın ilk gönderdiği ayet İkra bismi rabbikellezî halak olmuştur. Hazreti Adem'e Allah ilimleri talim ettiğini ve son halkada ise ilk emrin oku olması, ilimlerin başlangıç noktası olarak kesbi ilimleri elde edebilmek için okuma üstünde durmuştur. Hutbeye başlarken okuduğum ayeti kerime ki Enbiya suresi 105. ayet ve lekad ketebna fiz-zebûri min ba'di zikr ennel arda yerithuha ibadiye salihun. Allah Celle Celaluhu kasemle, yeminle ifade ediyor ki biz zikirden sonra şunu yazdık. Buradaki zikirden maksat Tevrat olduğu söylenir. Biz Tevrat'ı gönderdikten sonra Tevrat'ta yazdık bunu. Ama Tevrat'tan sonra gelen, zikirden sonra gelen Zebur'da da yazdık. Yani Hz. Davud Aleyhisselam'a gönderdiğimiz kitapta da yazdık. Bir manasıyla İncil'de de yazdık, Kur'an'da da yazdık demektir. Neyi yazdık? Ennel arda yerithuha ibadiye salihun. İşte bunu yazdık. Yeryüzünde salih kullarım varis olacaklardır. Salih kulları olabilmek için salih ameller yapmak lazımdır. Ve salih amel yapabilmek için de onları bilmek lazımdır. Cahil adam neyin salih amel, neyin talih amel olduğunu bilmez ki. Ve Kur'an-ı Kerim salih amel kavramını 5-6 ana külli kaideler içinde, bölümler içinde anlatır. Ve bunlardan bir tanesi kelami salih amel olarak Yani Allah'ın kitaplarında bize anlattığı, şunları yaparsanız farzları yapmış, şunları yaparsanız ahlaklı olmuş, iyi insan olmuş olursunuz. Şunları terk ederseniz de yine iyi insan olmuş olursunuz. Allah'ın kitabında ibadetler olarak, ahlak olarak yazdığı şeyler bunlar kelami salih amellerdir. Allah'ın emir ve yasaklarına riayetin adıdır salih amel. Ama salih amel aynı zamanda bir de kevni olanı vardır. Şu kainatla alakalı ilimler, tabii ilimler, bu alemde Allah'ın vaz ettiği kanunlar, emir ve yasaklar. Bu kanunlara da nelere riayet edersek yükselebileceğiz. Neleri terk edersek de sukut edebileceğimiz kanunlar. İşte bunlara da kevni ameller, kevni salih ameller denir. Cenab-ı Hak zikirlerde yazdığını ifade etti. Buradaki zikirden maksat, tekrar ediyorum, Tevrat. Tevrat'tan sonra gelen bütün semavi kitaplarda yazdığı yeryüzüne kim hakim olacak? Yeryüzünde kim varis olacak? Salih amel yapan kimseler varis olacak. Hem kitapta anlatılan emir ve yasaklara riayet edenler, hem de şu kainat kitabının kanunlarına riayet eden insanlar yeryüzünde hakim olacak, yeryüzünün varisi olacaklardır. Nitekim bunu anlatan Kur'an'da müteaddit ayetler vardır. وَعَدَ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ. Allah Celle Celaluhu yalan söylemeyen Allah, vaat ettiğini yerine getiren, getirmeye gücü yeten Allah diyor ki, ben vaat ediyorum, yeryüzünde iman etmiş ve salih amel yapmış kimseleri halife ve hakim kılacağım. Yeryüzünde sikkeyi onlar basacak, mührü onlar vuracaklar. Onların dediği olacak.
İman etmiş ve salih amel yapmış. Kemestahlefellezine min kablihim. Ondan öncekilerden nicelerini böyle yeryüzünde halife ve hakim kıldığım gibi sizi de yapacağım. Bütün müfessirler kemestahlefellezine min kablihim'den daha öncekilerden maksadın Hz. Davud ve Hz. Süleyman gibi olduğunu anlatırlar. Yani sizler de Hz. Davud gibi kevni salih ameller yaparsanız, Hz. Süleyman gibi kevni salih ameller yaparsanız, Hz. Davud ve Süleyman'ı aleyhisselam yeryüzünde hakim kıldığım gibi, devlet, ideal devlet verdiğim gibi sizleri de perişaniyetten kurtarırım. Derbeder ve perişan olmazsınız. Yeryüzünde insanlığın maddeten de manen de en zirvesinde olursunuz demektir. Acaba Cenab-ı Hakk'ın Davud Aleyhisselam'a ve Süleyman Aleyhisselam'a verdiği kevni salih ameller nelerdir? Cenab-ı Hak bunları da farklı ayetlerde farklı yönleriyle anlatıyor. Mesela Davud Aleyhisselam'ın bakırı, demiri elinde bal mumu gibi erittiğine dikkat çekiyor. Vücuduna tam denk gelecek ölçülü harp aleti, zırhlar yaptığını anlatıyor. Ve Davud Aleyhisselam'ın oğlu Süleyman Aleyhisselam'a havanın musahhar olmasından bahsediyor. Ve özellikle her ikisine bir defa daha vurgu yaparak Sebe suresi 10. ayette ve lekad ateyna Davud'e ve Süleymane fadle. Bir başka yerde ve lekad ateyna Davud'e ve Süleymane ilme. Her iki ayet aynı tonda, aynı simetrik ifadelerle geliyor. Biz Davud'a ve Süleyman'a ilim verdik. Bir başka ayette biz Davud'a ve Süleyman'a fazilet verdik diyor. Yani kime ilim verdi isek ona fazilet vermişizdir. İlimden mahrum insan faziletten mahrum insandır. Faziletten mahrum insan insanlıktan mahrum kimsedir. Siz bu cümleleri kendi içinde onlarca cümleler haline getirebilirsiniz.
Evet, bizim için ilim esastır. Yaratılışımızın ana gayelerinden bir tanesidir. Diğer gayelerin gerçekleşmesi için olmazsa olmaz şartı ana şartlarının en başında gelmektedir. Cahil insan ne dünyasını kazanabilir ne ahiretini. Ne Kur'ani salih amel yapabilir ne kevni salih amel yapabilir. O daima mahkum, o daima derbeder, o daima zillet içerisinde ve başkalarının yaptığını ettiğini sadece takliden yapma mecburiyetinde kalır. Bugün işte silahları batılı yapıyor, telefonları batılı icat ediyor, bilgisayarları onlar icat ediyor. Biz sadece onları kullanabildiğimiz kadar kullanıyoruz. İşte Kur'an-ı Kerim bunları anlatmak istiyor. Cenab-ı Hak ilimle daima meşgul olarak, kitap okuyarak ve okuduklarımızı anlayıp yaşayarak, onu başkalarına da anlatmak suretiyle daima ilimle mücehhez olan, fazilet elde eden, yücelen, yükselen, hem maddeten hem manen yükselen o bahtiyar kullar, o bahtiyar zümreler, o bahtiyar ümmetler içerisine bizleri ilhak eylesin. Amin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allem kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitu leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad ketebna fi'z-zebûri min ba'di'z-zikri ennel arda yerithuhâ ibâdiye's-sâlihûn. Sadakallâhul azîm. Barakallahu lena ve li cemi'il mu'minîne vel mu'minat.